Arkadaşlar ben bir şey buldum. Bak şimdi Google'a girelim. Şuradan hemen P K X D yazın. Buraya alo deyin. Daha sonra şöyle şöyle gidin. Şurada diyecek ki P K X D'yi kim yaptı? Böyle altını açtığınızda Adverse Game. Böyle bir şey yazıyor. Ama bunun üstüne basmayacaksınız. Şimdi P K X D Wiki Fandrom. Buna gireceksiniz. Tamam mı? Girdiniz. Aslında burada P K X D'deki şimdiki kız duruyor. Gördüğünüz gibi. Burada ama ders dersiniz ki e, burada şey var mıdır derseniz hayır, orada e, Fasika yok. Çünkü Fasika sanırım oradan çıkmamış. Ve kaldırılan yeri göstereceğim ben size. Bir dakika, bu ne lan? Har bu ne? Bakın şu yere bakın. Bu yer ne yeri veya ne oluyor? Hatırlayan varsa yoruma yazın. Ülke Brezilya'da yapılmış. Artverse Game tarafından yapılmış. Çok oyunculu şehir oyunu açık dünya. Böyle geliyoruz. Alta bakıyorsunuz. Bakın Ultranos böyle bir şey yazıyor. Oğlum Roblox kapalı. Burada gördüğünüz gibi P K X D ağaçları var. P K X D yirmi Haziran Adverse Game tarafından kuruldu. Bu ne? Ne? Alttakini diyor. Oyun orijinal sebep çok sayıda ağaçtan oluşan bir çizimdi. Önemli bir şey içeriyordu. on bir Temmuz iki bin on dokuzda resmi olarak piyasaya sürüldü. Oyun popülerlik kazandı. Yani eskiden oyunda şu ağaçlar vardı arkadaşlar. Şimdi de hala var. Ama renkleri görünmüyor mesela burada. Onların ama renkleri gözüküyor. Önemli bir şey içermiyor ama iki bin yirmi yılında oyuna büyük bir değişiklik geldi. Etkinlikler ve festivaller eklendi. Evren yeniden tasarlandı. Bu ara bu da ha, daha fazla oyuncunun oyun oynamasını sağladı. Ağustos iki bin yirmide kullanıcı arayüz farklı bölümlerde gezmeyi kolaylaştırmak için telefonlara eklendi. Tabi telefonlara e, eklenmediği zaman nelere ekleniyordu? İşte bu kafamıza birazcık <laughs> soru işareti. P K X D'de Mayıs iki bin yirmi birde Survival Spor'da insanların doldurabileceği Antiverse'in oyuncularının daha iyi tanıyabileceği anti anketler düzenlendi.
Yani diyor ki Kasım'ın yirmi birinde Oğuz Vanchun eklendi. A O N. A O N'i biliyorsunuzdur. Paketi de var A O N'in.
Aslında bu olacağın derdinden canavarsa
Adını çok zor söylüyorum. <laughs> iki bin yirmide oyunun aynı türde üç hayvan maksimum seviyede birleştirmek mutasyona uğratabileceğiniz bir laboratuvar olan Pet Shop'u ihanet açtı.
Mirza Ecmel Kiroğlu davet etti.
Orada göstermiştik. Fotoğrafta da vardı.
Mirza'ya anlatır. Mirza bana beni bağışladı.
Ee, P K X, bu P K X evcil hayvanlarını severleri mutlu etmek için tasarlandı.
Bundan sonra yapması gereken ailesine kim varsa hepsini alır.
Şubat iki bin yirmi ikide insanları keyifle e, ne yazıyor?
Bundan sonra onu göremeyeceksiniz. Onu gören kim varsa hepsini göremeyeceksiniz.
Binebilecekleri araçlar yayınlandı.
Altına koyuyor.
Ayrıca oyuncuların araçlarını deneyebil-, deneyebilmeleri için bazı engeller ve bir kaykay parkı da eklendi.
Hadi. Ecmel oynadığı oyunlarda Albora'nın altına oynuyor ve ben Albora'nın başına oldum sürece böyle bir şeye müsaade
Evet, o kaykay parkını da biliyorsunuz, şurası. Şimdi e, diyeceksiniz ki sen o zaman var mıydın dünyada? E, ilk yapıldığı gün e, iki bin on dokuzda ben dünyada vardım zaten.
Ecmel'in davet etmesi yetmez mi Mayıs?
Ben iki bin on altıda doğmuştum. O zaman dört yaşındaydım.
Savaş çıkacak.
Abim de iki bin on iki doğumlu. O zaman iki bin on iki, iki bin on iki, iki bin on üç, iki bin on dört, iki bin on beş, iki bin on altı,
Birazdan başladan yanına gitmem. Tek başına yapacağım.
iki bin on yedi, iki bin on sekiz, iki bin on dokuz. Abim de o zaman sekiz yaşındaydı. Ben dokuz yaşındayım.
Tek başına yapacak.
Yani abi bilmiyorum oynuyor muydu?
Sevkiyat bittikten sonra mallarınızı tek tek teslim edecek.
Kaykay Parkı, ses, ek sesler, Adam, Karox, Furly.
Oldu. Ha yok, ben böyle bir şey istemiyorum.
Burada, burada falan şeyler çılgın koşabilirsiniz.
Böyle bir şeye izin vermiyorum diyen varsa da tabii bak bu herifler silahlı.
Ama şimdi hiçbirinizin bilmediği bir şey var.
Yavaş.
Geçit töreni. Geçit, evcil hayvan geçit töreni. Evcil hayvan geçit töreni e, hiç yapılmadı. Ben eskiden oynuyordum. Kavan Mark Show.
Size tek
Mark Show ne? Bilmiyorum.
Tek mermi. Ben şimdi yürüyüp gideceğim.
Oğlum bu ne? Bu ne?
Çıkan böyle bir şey isteyen varsa çeksin vursun beni sırtımdan.
Ne alaka? Oyun simgeleri böyle. Oyun simgeleri var.
Tek kurşunluk hakkınız da var.
Gördüğünüz gibi. Bu ne anlatıyor?
Eğer yaşarsam bir geldiği yerde benden kırıl alır, yaşatmam. Yaşatmam. Eyvallah.
Bir şey anlatmıyor ki buradaki. Dur, sesi çok açmayayım.
Reservation Dogs went out on a real on a real high note. I really like that.
Neyse boş ver.
Uh, did you watch? There was that F X?
Kapa çeneni. Bazen oyunla o an kalabalık oluyor. P K X'de oynayamıyordu. Muhtemelen yine de bir hata sayılıyordu. Mesela P K X'de ben hatırlıyorum. Ee, Neydi? Eskiden oynarken P K X D'de neydi? Hmm. Bazen dünyada işte çok oyuncu olunca e, bazen oyun sizi çıkarıyor veya e, oyuna girmek istediğiniz o yerde bazen e, girdirtmiyordu. Böyle şeyler oluyordu. O yüzden bazen başka dünyaya gitmeniz gerekiyordu. Oyunun tam adı Disney P X D diye bir görmede olabilirdi. Çünkü kanal iki bin sekizde Disney Tram Digital adında bir web sitesiydi. Yani eğer P K X D adını bulmasaylardı Disney P K X D gibi bir adı olabilirdi. Yaratıcı kodlar, daha fazla P K X D wiki, yaratıcı kodlar, evcil hayvanlar, üçüncü yönetici. Bu ikisi ee, büyük şeyler. Redeem Code, Display Temps, yaratıcı kodlar. Böyle kodlar var. Bu da admin. Ama bakın kayıp güncelleme. Kayıp güncelleme. Şimdi burada fark ettiğiniz gibi adminin saçı çok farklı. Şimdi kayıp güncellemeye birazdan bakacağız. İşte sonraki seviye. Hem burada bakarsanız ada çok fazla büyük bir yer yapmışlar. Yani böyle bir adamız olsa hepimiz böyle doya doya sığardık. Hatta şurası bile çok güzel. Yoini, P K X D Wiki. Yani buradakileri hep P K X D Wiki yapıyor. Daha sonra burada evler. Bu sanırım Wiki'nin evi zaten. Küçük karakterler listesi. Evcil hayvanlar. Fandrum. Şimdi arkadaşlar biz kayıp e, güncellemeye bakacağız. Şimdi üstüne basalım. Şu sayfayı Türkçe'ye çevirebiliyor muyuz? Çevir. Bana yardım et. P K X D'de hiç duydunuz mu? Eğer bu... Heh, siz burada tam. P K X D'yi hiç duydunuz mu? Eğer bu oyunun ne olduğunu bilmiyorsanız kendi karakterinizi yaratabileceğiniz, arkadaş edineceğiniz kendi evlerini ben bir içimden okuyayım.
Mavi çok kötü durumda olmalı. Kız perişan oldu.
Gözlerinin yerini büyük siyah de deliklerinin aldığını ve kırmızı metine bana yardım et yazan siyah bir ekran ihbar etti. Videonun P K X D ölüm ülkesindeydi. Ne izleme, ne beğenme, ne yorum, ne de başka bir şey vardı. Tarafından yapılmış. Maviş de merak ediyor. <laughs> Gecikliyor orada. Burada işte öz kardeşi admini Ben size e, daha horroru anlatmayayım. Bakın şimdi. Kanlı kapıdaydı ve a ve kan ağlıyordu. Sonra bir video bebeği bir yürümesine başladı. Sonra kötülük içeride dedi, Nimda geldi ama o da iyi görünmüyordu. Kırmızı göz bebekli siyah gözleri vardı. Boynuzları kazaklıydı. Zırhı kanla kaplıydı ve kan ağlıyordu. O anda bir gurgu bebeği gibi duruyordu. Yarası daha kanlıydı ve yüzlü maskesi kanla kaplıydı. Adminden daha korkutucu. Adminin Nimda adminin yanında olduğunu görünce dehşete kapıldı. Admin daha sonra göz kar öz kardeşini admini öldürdü. Yani admini öldürmüş. O korkunç sahneyi ellerimde gözlerimde kapatarak izledim. Sonra götürdü paratizde ne izliyordum lan? Aa. <laughs> Lan diyorlar. Dedim, ardından karakterim de dahil olmak üzere cesaret dolu P K X D evrenini gördü. Gökyüzü siyahtı, sokaklar kırmızıydı. Dev robot kanla kaplıydı. Gözleri X şeklindeydi, yani e, ölüm şeklindeydi. Eğlence adası da dahil olmak üzere adaların her yerinde kan vardı. Arka planda şeytani bir müzik duyuyordu. Sonra Glitch kameraya geldi. İşte Glitch'in şey burada başlıyor. M üç falan filan böyle böyle şeyler dedi. Yani Glitch normal konuşabiliyor. on dört M yedi H üç böyle falan filan diyor. Konuşurken ismini dayanarak parantez ediyordu. Sonra görüntülü parantez dehşete düşürüldü. İşte arkadaşlar daha sonra görüntünü gördüğüm yazısını verdi. Aş, aşkın öldüğünü gördüm. Yani burada sevgi öldüğünü diyor. Burada da bunların böyle şeyleri var. Artık bunları ee, kim yaptıysa ve neden yaptıysa bunlar neden yapılmış? Mesela bunu diyoruz. Bakın burada böyle fotoğraflar falan var.
Başka bir açı var mı sokağa göre?
Burada da bunlar var. Burada kıyafetler.
Sokağın başındaki bir dükkandan da benzer görüntüler var.
Kıyafetleri vardı. Çünkü bakın belli oluyor o kıyafetler. Bakın. Yani şu kıyafet vardı çünkü. Vardı hatta. Daha fazla bilgi.
Peki o gördüğün gibi bir sokağa gören bir, bir, bir açı şeyler var.
Slav Slavs onana falan filan diyor.
Var. O da burada.
Yani çok garip bir şey arkadaşlar.
Dur dur.
Yaklaşırsa
Yani bu ne anlama geliyor? Anlamadım.
kaskında kamera var.
Şöyle YouTube'a basalım.
Var.
O videoyu kim ne kim kim yapmış veya ne amaçla yapmış? Burada Fandron e, resmen e, büyükten bir e, abonesi var ama Fandron maalesef e, P K X D'de görünmüyor.
Bu motorcu niye kaçıyor? Kamerada bu motorcuyu bulmalısın.
Daha bu bir gizem olabilir.
Motorcuyu bulmamız lazım.
Şimdilik ben buldum ama bilmiyorum.
Özkan durumlar nasıl?
Eğer daha fazlasını görebilirsem sizlerle paylaşırım.
Odalarımızı ayırdım.
Bugünkü bu video bu kadar.
Böyle mi devam edeceksin ama?
Görüşürüz.